Merhaba millet, bu videoda Alexa Gray konuşuyoruz. Baştan söyleyeyim, bu videonun içeriği Eczacıbaşı takım videosundan geliyor. Eğer onu izlediyseniz burada yeni bir şey görmeyeceksiniz. İzlemediyseniz eğer linkini aşağıya bırakıyorum. Bir kere net olarak şuradan başlamak lazım. Berbat bir manşet performansı var. Kabus gibi, olacak gibi değil. Alexa Gray servis karşılamada o kadar kötü ki eğer rakip onun üzerine etkili servisler atabilirse, ki o kadar da etkili olmasına gerek yok emin olun. Alexa Gray takımı mahvediyor. Takım oynayamaz hale geliyor, hücum kuramaz hale geliyor, paralize oluyor ve ortaya hiçbir şey üretemeyen bir Eczacıbaşı takımı çıkıyor. Bu kadar kötü manşeti olan bir smaçörü sahada tutamazsınız. Zaten Alexa Gray de yerini büyük oranda Voronkova'ya kaptırmış durumda. Gerçi kendisi bir power smaçör olduğu için ondan öncelikli beklenti servis karşılaması değil. Yani oradaki üstün performansı değil konu. Ancak belli bir seviyenin altına indiğiniz zaman takımı mahvettiğiniz için bu alanda işte o kabul edilebilir sınırın üzerine çıkması gerekiyor ki oynatılabilsin ve böylece takıma hücumda bir şeyler katabilsin. Yani gerçek işini yapabilsin. Alexa Gray şu anda manşet tarafında kabul edilebilecek minimum becerinin bile çok altında bir performans gösteriyor. İnanılmaz kötü. Bu arada manşet deyince sadece servis karşılamayı söylemiyorum. Orası en başta kötü. Ayrıca arka alan savunmasında da hiç iyi değil. Gerçekten takım için çok büyük bir yük bu alandan baktığımızda. Bunun dışında oldukça iyi bir hücumcu. Çok iyi bir servisi var. Çok iyi bir blokör. Yani aslında manşet hariç geri kalan her alanda çok iyi. Çünkü Alexa Gray elit seviyede bir power smaçör ya da oraya çok yakın bir power smaçör. Yani bu sene burada gösterdiği performansa bakıp da onun sanki vasat bir oyuncuymuş gibi değerlendirilmemesi lazım. Alexa Gray yıllardır Kanada milli takımında çok iyi işler yapıyor. İtalya Ligi'nde üst seviye takımlarda sürekli olarak oynuyor ve çok iyi işler yapıyor. Ve dolayısıyla burada da ben aynı işleri yapmasını bir Eczacıbaşı taraftarı olarak bekliyorum. Umarım yapacak. Yaparsa takıma çok büyük güç katar. Alexa bu sene hücumda da hiç parlak değil ve bunun temel sebebi servis karşılamada yaşadığı sıkıntılar. Bu sıkıntılar onu iki şekilde etkiliyor. Birincisi, servis karşılamada çok kötü olduğu için morali bozuluyor, strese giriyor, hatta belki bir miktar özgüven kaybı yaşıyor. Bu da onun hücumda yapabileceklerini ortaya koyamamasına sebep oluyor. İkincisi ve daha beteri, manşeti kötü aldığı için özellikle ön turlarda oynadığında, ki servisler genelde ön turda oynayan smaçöre atılır onu hücumdan düşürmek için, Alexa da kendi aldığı kötü manşetlerle başlayan verimsiz hücumlarda atak gerçekleştirmek zorunda kalıyor. Bu da onun verimliliğini ciddi anlamda düşürüyor. Sonuçta manşet kötü geldiği zaman birinci hücum opsiyonu dört numaradan atak yapan smaçördür. E burada da işte o manşeti kötü alan Alexa Gray varken onun da performansı bir anda aşağıya çekiliyor.
Ne zamanki manşet Alexa Gray dışında birisi tarafından alınıyor, işte o zaman onun hücumda neler yapabileceğini daha iyi görüyoruz. Yaptığı hücumlara manşet kalitesi üzerinden bakarsanız eğer, pozitif ve mükemmel manşetlere hücum etmek konusunda harika işler yaptığını görebilirsiniz. Tabii bu açıdan bir ikincil problem var, o da şu: bir power smaçörün sistem dışı topları da iyi hücum etmesi gerekir. Bir power smaçörün en büyük özelliklerinden biri budur. Alexa Gray bu alanda bence bir parça zayıf kalıyor. En azından ligdeki diğer rakiplere göre ya da işte Şampiyonlar Ligi'nde oynayan diğer takımlardaki kendi pozisyonundaki diğer oyunculara göre. Bu açıdan da Eczacıbaşı'nın hücumu biraz sıkışıyor. Bu sıkışıklığı aşmanın da tek yolu var: manşet kalitesini arttırmak. Ve Alexa Gray bunu ikinci yarıda yapmak zorunda. Bu rakamlarla olacak gibi değil. Gelin şu rakamlara da bir bakalım. Her şeyden önce set başına sayıyla başlayacağım. Alexa Gray şu anda üç yetmiş beşte ligde dokuzuncu sırada yer alıyor. Onun pek çok sette oldukça kısa süreler sahada kaldığını da düşünecek olursak bence bu hiç de fena bir rakam değil. Eğer düzenli oynama fırsatı olsaydı sanıyorum ki dört buçukların üzerine çıkardı. Bu da onu ligin tepelerine doğru taşırdı. Atak yüzdelerine baktığımızda mükemmel atak oranında şu anda ligde dokuzuncu sırada olduğunu görüyoruz. Standart atak verimliliğinde yedinci ancak yirmi yedi altmış iki gerçekten çok düşük onun kalitesindeki bir oyuncu için ve ağırlıklandırılmış verimlilikte de sekizinci sırada. Az önce dediğim gibi servis Gray'in çok iyi olduğu bir alan ve servis verimliliğinde şu anda ligde ikinci sırada yer alıyor power smaçörler arasında ve ayrıca birinciye de oldukça yakın. Bu arada Arina ligin bütün pozisyonlar içerisinde birincisi. Yani oraya çok yakın bir durumda. Servis başına hata oranı muazzam. Şu anda ligde sıfır nokta sıfır üç ile üçüncü sırada yer alıyor. Daha doğrusu ikinciliği paylaşıyor. Ve hata başına ace oranında da ikinci sırada yer alıyor. Bir kere her şeyden önce iki müthiş bir rakam ve ikincisi birinci sıradaki Celeste Plak anormal bir rakam almış durumda. Bunun da tek sebebi sadece bir tane servis hatası yapmış olması. Yani bu sayı biraz daha normale geldiği zaman Alexa Gray burada büyük ihtimalle birinciliği devralacak. Servis karşılama onun gerçekten felaket olduğu alan. Pozitif manşet oranında şu anda yirmi sekiz yirmi dokuz ligde sondan birinci sırada yer alıyor. İnanılmaz düşük. Mükemmel manşet oranında on dört kırk yedi ile dördüncü. Bu rakam olacak bir şey değil. Ve manşet verimliliğinde de şu anda yine sondan dördüncü sırada yer alıyor. Alexa Gray'in net olarak söyleyebiliriz ki bu sayıları oldukça arttırması lazım. Ve aslına bakarsanız bu böyle hani olmayacak bir beklenti de değil. Zira kendisinin İtalya'da son beş yılda ulaştığı mükemmel manşet oranlarına baktığımız zaman Alexa Gray'in burada yaptığı işlerden çok daha iyilerini yapabileceğini görüyoruz. Yani ben zannetmiyorum ki Türkiye'deki oyuncular İtalya'dakilere göre ekstrem seviyede kaliteli manşetler atıyor da Gray burada geldi bir türlü karşılayamıyor. Burada ne problem var bilmiyorum ama Gray'in eski rakamlarına bakarak şunu söylüyorum ki en azından yüzde yirmi yirmi beş aralığına rahatlıkla çıkabilecek bir performans gösterebilir. Bu da hem ona hem de Eczacıbaşı'na yeter.
Blok yine onun çok iyi olduğu bir alan. Blok verimliliğinde şu anda on beş elli yedi ile ligde ikinci sırada yer alıyor. Gayet güzel. Set başına blok sayısında da sıfır elli ile birinci. Yine az önce söylediğim gibi Alexa Gray bazı setlerde gerçekten çok kısa süreler sahada kaldı. Yani daha uzun süreler sahada kaldığı zaman blok sayısı tarafında çok ciddi katkılar yapacağını da öngörebiliriz. Evet, mevzu bu kadar. Konuyla ilgili eleştiri, destek, ekleme, çıkartma, düzeltme neyiniz varsa yorumlara bekliyorum. Sohbeti orada sürdürelim. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Burada voleybolla ilgili pek çok içerik olacak. Kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Görüşürüz.